DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 2 Ocak Salı günü 2024 yılının ilk ayının ikinci günündeyiz. Bir Kripto Time yayınımızda yeni yılda, yeni yılın ilk yayını diyebiliriz aslında. Öncelikle yeni yıla girdik. Yine şunu söylemek istiyorum. Yeni yılda umarım öncelikle sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Kazasız, belasız, kötü haberleri duymayarak geçireceğimiz bir yıl olur. Gerçekten her anlamda güzel geçireceğimiz bir yıl olur diye umuyoruz. İnşallah o şekilde de devam eder. Şu an içerisinde baktığımız zaman dün güzeldi. Yeni yılın ilk gününde havalar güzeldi, güneşliydi, güzel başladık. Özellikle kripto sektöründe, borsa sektörüne baktığımız zaman onlar da şu an içerisinde güzel gidiyor. Kazanç anlamında da umarım bol kazançlı bir yıl olur. Hem borsa sektöründe hem de kripto sektöründe bol kazançlı bir yıl olur diye umut ediyoruz. Öncelikle dediğimiz gibi 2024 yılında ilk temennimiz sağlık, mutluluk ve huzurlu bir yıl olması dileğiyle. Neyse, bunu da bu şekilde söylemiş olalım. İlk etapta kripto sektörü Bitcoin tarafında Nisan 2022 yılından beri ilk defa Bitcoin 45.000 dolar seviyesini gördü. Yani neredeyse 2 yıla yakın bir süreçtir Bitcoin 45.000 doları göremediğini söyleyebiliriz ve bugün tekrardan 45.000 dolar seviyesini gördü bu kadar uzun bir süreden sonra. Şunu söyleyebiliriz, özellikle çıkan haberler etkisiyle beraber ve Bitcoin ETF'lerin onaylanma ihtimallerinin artmasıyla beraber şu an içerisinde Bitcoin'deki iyimser hava gitgide artmaya devam ettikçe bu da fiyat anlamında pozitif bir şekilde tepki vermesini de sağlıyor. Borsa tarafına gelecek olursak BIST 100 kanadında da güzel bir başlangıç yeni yıla, yeni aya, yeni ayın ikinci gününe diyelim aslında. Ama biz açılış olarak ilk gün olarak değerlendirelim. Yeni ayın ilk günü olarak da pozitif bir şekilde güzel bir başlangıç yaptı ve bu pozitif başlangıcını güzel bir şekilde devam ettirdiğini söyleyebiliriz. Ve şu an içerisinde 7593 seviyesinde işlem gören BIST 100 7600 bantlarını zorlamaya devam ediyor. Özellikle bugün 7650 bandının üzerindeki bir kapanış Önümüzdeki hafta boyunca BIST 100 kanadında olumlu bir şekilde yukarı yönlü hareketler sergilemeye devam etmesini bekliyoruz. Ve akabinde zaten ikinci haftada ise belki bu haftayı 8000 seviyesini görme ihtimali de yüksek ama bugünkü kapanışa bağlı aslında. Önümüzdeki süreçten sonra tekrardan artık 8500 bantları, 9000 bantlarını takip edeceğimiz bir Borsa İstanbul hareketleri göreceğiz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Öte yandan şu an içerisinde ABD kanalına bakacak olursak onlar zaten tatil olduğundan dolayı şu an içerisinde kapanışlar söz konusu. Bakalım bugün açılışlar nasıl olacak, merakla bekliyoruz. Avrupa kanadına gelecek olursak Avrupa kanadında pozitif bir şekilde işlem görmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Asya kanadı için çok iyi bir iyimser konuşamayız çünkü negatif ağırlıklı olarak hareket ettiğini söyleyebiliriz. Çin tarafının tamamen negatif olması elimizi zayıflandıran bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan değerli metaller tarafına gelecek olursak ons altın tarafı halen 2070 bantlarında korunmaya devam ediyor. Yani burada güçlü bir şekilde direnmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Şu an içerisinde özellikle bu haftayı artık 2070 bantlarını geçmemiz gerekir. Yani ons altın bu haftada 2070 bantlarında oyalanmaya devam ederse düşüş riskini tekrardan gündeme getirebilir. O yüzden bir an önce artık 2070 bandını geçmesi gerekir. Burada artık oyalanacağı kadar oyalandı. Güçlü kaldı mı? Aslında bunu söylemek birazcık zor ama en azından şu an içerisinde bu tepkisi varken yukarı yönlü çıkma hareketi söz konusu olabilir. Bunu söyleyebiliriz. Gümüş tarafı biraz daha yavaş yavaş hareketlenmeye başladığını söyleyebiliriz. Gümüş tarafındaki şu an içerisinde ons altına bağlı olan bu hareketi, yeri burası olmaması gerekir aslında ama o da yavaş yavaş birazcık hareketlenmeye başladığını söyleyebiliriz. Bu da bu şekilde ilerlemeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Öte yandan dolar ve euro tarafına gelecek olursak zaten dolar ve euro tarafındaki yıllık kapanışlarımızı söylemiştik ve bunun üzerinde de kapanışlar gerçekleştirmeyi başardı. Dolar ve euro tarafında yeni rekorlar kırılmaya devam ediyor ve yeni rekorlar kırılmaya da devam edecek. Yeni yılda daha çok artış beklenecek bir dolar ve euro hareketi göreceğiz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Zaten bu hafta akabinde dolar tarafında 30 seviyesi yeni bir rekor görülecek. Euro kanadında da 33 yeni rekor seviyesi görülmesi bekleniyor. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım, üzücü bir şekilde maalesef. Şimdi ekonomik takvimde bakalım bu hafta neler varmış, bir göz atalım öncelikle. Şimdi şöyle haftalığa tıklayalım. Şimdi öncelikle zaten dün tatilde, buraya geçiyorum. Bugün içerisinde aslında zaten çoğu yerde tatil. ABD tarafında ürün satın alma müdürleri endeksi verisi olacak. 49 noktadan 48.2'ye düşmesi söz konusu. Ve gelelim yine aslında dananın kuyruğu kopacağı bir nokta aslında. Türkiye'de enflasyon verisi açıklanması bekleniyor. Bu da <coughs> %61.98'den %65.10'a yükselmesi bekleniyor şu an içerisinde. Enflasyonda yine bir artış söz konusu maalesef. Yıllık bazda enflasyon beklediği gibi gelirse yine faizde bir artış söz konusu daha olacak. Zaten Aralık ayında yapılan bu faiz artışı Ocak ayında devam edeceğini zaten göstergesinde sinyallerini de vermeye başlamıştı aslında. Zaten oradaki verilen, açıklanan veriye göre Ocak'ta halen artış devam edeceği görünümü de vermişti zaten. Özellikle enflasyonun halen artış göstermesi faiz tarafında artışın biraz daha sert olma söz konusu olabilir. Bakalım neler olacak gerçekten. Enflasyonda hala tam anlamıyla evet bir baskısı var ama şu an içerisinde artışa engel yönelik bir baskı daha yaratmadığını da görebiliyoruz. Yani buradaki beklenti verisine göre bunu da söylemiş olalım. Öte yandan sonrasında FOMC toplantı tutanakları açıklanacak. Yine çok çok önemli kripto para piyasasındaki bu iyimser hava bir anda kara bulutlara dönüşebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Sonrasında iş imkanı ve personel değişim oranları açıklanacak. 8.73'ten 8.85'e düşmesi bekleniyor. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Akabinde Perşembe günü Almanya'da tüfe verisi var. O da yükseliş söz konusu. Bunu söylemiş olalım. Sonrasında ADP tarım dışı istihdam verisi, yani istihdam verisi öncüsü olan bir veridir bu aslında. Bir sonraki verinin, yani tarım dışı istihdam verisinin nasıl gelebileceği sinyallerini veren bir veri aslında. 103K'dan 113K'ya yükselmesi bekleniyor. Yani İslam'da bir yükseliş söz konusu olabilir sinyalini şimdiden vermeye başladığını söyleyebiliriz. Yine her perşembe olduğu gibi işsizlik verileri söz konusu. 218K'dan 215K'ya düşmesi söz konusu. Bunu söyleyebiliriz. Akabinde Cuma günü haftanın son gününde ise Avrupa tarafında tüfe verisi konusu, o da 2.4'ten %3.0'a yükselmesi bekleniyor. Zaten akabinde Cuma günü bayağı hareketli olacak gibi de gözüküyor. Tarım dışı istihdamda da 199K'dan 163K'ya düşmesi bekleniyor şaşırtıcı bir şekilde. Ama işsizlik oranında bir artış söz konusu. Bu da iyi, en azından bu tarafı iyimser olarak değerlendirebiliriz. 3.7'den 3.8'e çıkması olumlu olarak bağdaştırabileceğimiz bir durum aslında. Özellikle Fed yetkililerinin işsizliğin %4'e çıkacağı yorumlamaları yavaş yavaş bu sinyalleri de vermeye başladığını da söyleyebiliriz. Şimdi akabinde Bitcoin'deki aslında 45.000 dolara yükselmesindeki en büyük sebeplerinden bir tanesi de Galaxy Digital'in CEO'su Mike Novogratz'in yaptığı paylaşım aslında.
Bu paylaşım özellikle ETF'lerin onaylanabilme ihtimalini gitgide arttırması, aslında zaten acaba onaylandı ve günü mü bekliyor gibi tarzı açıklamalar da yapılmaya başladı. Bu da doğal olarak kripto para piyasasını olumlu bir şekilde tepki vermesini sağlayarak yukarı yönlü hareket etmesini sağladığını söyleyebiliriz. Bunu da bu şekilde söylemiş oldum. Ya Twitter hesabında, yani X hesabında paylaştığı şuydu: mutlu yıllar, büyük şeyler geliyor. Zaten de olarak Galaxy Digital CEO'su olduğu için direkt akla gelen tek bir şey var. ETF'ler onaylanacak yönünde yorumlamalar yapılması ve bu da tekrardan Bitcoin'in bunu alarak tepki vermesi, yukarı yönlü hareket sağlamasına da neden olduğunu da söyleyebiliriz. Öte yandan Gary Gensler ETF kararı öncesi Bitcoin ve altcoin'lerden bahsetti. Bu da aslında kripto para piyasasını ya olumlu da etkiledi, olumsuz da etkilediğini söyleyebiliriz. Aslında karışık bir haber olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi öncelikle SEC'in halen hiçbir ETF'i kabul etmediğini ve özellikle kripto projelerini ve platformlarını, kripto sektörünü baskılamaya devam ettiğini çok net bir şekilde biliyoruz. Bilmeyenler için tekrardan küçük bir hatırlatma olsun. Özellikle piyasa uzmanları artık birkaç gün içerisinde SEC'in ETF'leri onaylanmasını beklediğini, açıklamasını beklediğini bekliyorlar. Özellikle Bitcoin'de buna beklemeye koyulması, günün özellikle yaklaşması, zaten şurada 8 günlük bir süreç kaldı, bir haftalık süreç kaldı. Bitcoin aslında birazcık da buna bağlı olarak da yükseldiğini söyleyebiliriz. Açık bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Çünkü onaylanma ihtimali çok yüksek olduğu için Bitcoin'de, kripto sektörde buna iyimser bakarak tepki vermeye başladığını söyleyebiliriz. Ve kısa bir süre önce de, yani dün SEC Başkanı Gary Gensler resmi sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı yeni yıl mesajını şu şekilde paylaştı. 2024 yılında 2023'te üzerinde çalıştığımız her şeyin üzerinde yenileri eklemeye devam ettiğimizi ve bu planlarımız olduğunu söylüyor. 2024'te ise denetleme faaliyetlerimiz kapsamında yapay zeka, siber güvenlik ve kripto sektörü gibi gelişen risklere odaklanacağız. Yine aynı şekilde riskli varlıklara, önlemlere tekrardan önlem alacağını ve buna yönelik çalışmaların hızlı bir şekilde devam edeceğini burada net bir şekilde söylemiş olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle kripto para piyasasını gelişen risk olarak tanımlayan Gary Gensler'e cevap olarak ABD Kongre üyesi olan Tom Emmer'ın cevabı şöyle. Yeni yıl video sonrası Gary Gensler'in dijital varlıklara yönelik düzenleyici yaklaşımı mayın tarlasında gözü kapalı seksek oynamak gibidir olduğunu söylediğini söylemiş olmuş. Bu şekilde de bu haberi de bu şekilde anlatmış olalım.
Şimdi öte yandan bir diğer haberimiz nedir? Matrixport'un yayınladığı bir analiz de şöyle. Bitcoin bu hafta sonuna kadar 50.000 dolar seviyesini görebilir ve yatırımcıların beklemedik bir rally ile karşılaşabileceğini ve olabildiğince bence hızlı hareket etmelerine gerektiğini net bir şekilde bunu dile getirip savundu aslında. Yani aslında Bitcoin'in bu hareketi kimsenin beklemediği bir hareket, ters köşe bir hareketi gelebilir. Normalde biz hep düşüşte bunu söylüyoruz ama herkes şu an Bitcoin'de bir düşüş, bir düzeltme bekliyorken Bitcoin bunu gerçekleştirmeyeceğini söyleyerek herkes ters köşe edecek ve Bitcoin'de beklenmedik bir rally gerçekleşir ve bu sefer hiç beklemediğiniz anda bu sefer Bitcoin almak istediğinizde bile alamayacak fiyata gelecek. Net bir şekilde bu tarz açıklamaları yaptı. Olumlu yorumlamaları yaptı. Bakalım gerçekten Matrixport'un yaptığı bu açıklamalar, analizler tutacak mı tutmayacak mı? Bu da merak konusu. Yani özellikle bu tarz açıklamaları yapması iyice yatırımcılar tarafında da olumlu düşünceler yarattığını söyleyebiliriz. Bu da tekrardan insanların kripto sektörüne yönelmesine olanak sağlıyor aslında. Çünkü yaptıkları yorumlar gerçekten çok açık ve net bir şekilde şunu söylüyor. Gerçekten Bitcoin herkes ters köşe edecek ve kimsenin beklemediği bir fiyata gidecek, alamayacak noktaya kadar gelecek. O yüzden şu an içerisinde ne kadar hızlı davranılırsa o kadar iyi olacağını net bir şekilde bunu dile getirdiğini söyleyebiliriz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Ve teknik tarafa gelecek olursak teknik tarafta bakalım neler yaşanıyor. Şimdi teknik tarafa geldiğimiz zaman teknik tarafı çok farklı gösteriyor bize. Haberler tarafı çok farklı, teknik tarafı çok farklı. Haberlerin bu kadar yoğun olduğu bu dönemde teknik maalesef geçersiz kıldığını söyleyebiliriz teknikleri. <clears throat> Normal koşullarda teknik tarafının şu an içerisinde negatif bir hareketin gerçekleştirmesini gösterirken haberler kısmı tam tersini söylüyor ve yukarı yönlü hareketleri sergilemesine yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. Uzun bir süredir özellikle Bitcoin'in 43.900 ve 42.900 bandında sürekli bu yatay kanal bandı içerisinde sıkışıp ve bu türlü burayı aşamadığını gördük. O seviyede gelip bir süre hareket edip sonra tekrardan bu seviyeleri kaybedip aşağı yönlü hareketler gerçekleştiriyordu ve sonunda yeni yılda aslında bu seviye kırıldı. Yeni yılla birlikte Bitcoin'de yeni bir hareket gerçekleşti. Neredeyse 2 yıla yakın bir süredir gerçekleşmeyen bir seviye gerçekleşti. Yani görülmeyen bir seviyeye geldi.
Yeni ay, yeni yıl, yeni gün, yani şu an içerisinde her şey istediğimiz gibi gittiğini söyleyebiliriz. Gün geçtikçe buradaki düzeltme hareketi beklentimiz geçersiz hale bürünmeye <laughs> devam ettiğini söyleyebiliriz. Ya biz de bunu aslında şöyle, biz zaten düşmesini istemiyoruz. Sadece teknik tarafta gördüğümüzü söylüyorduk ve burada bir beklenti oluşturuyorduk. Yani aslında zaten hepimiz bir yükseliş beklentisi içerisindeyiz. Yükselmesini istiyoruz. Doğal olarak hepimiz yatırım yapıyoruz. O yüzden yükselip kar etmeyi hepimiz istiyoruz ama şu an içerisinde teknik tarafın bize farklı bir görünüm vermesi doğal olarak buradaki bu düşünceye, bu görünüşe sahip çıkmamız da gerekiyor ve bunu da söylememiz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Bitcoin şu an içerisinde 45.000 bandını korumaya devam ederse yukarı yönlü bir direnç seviyesi olan 48.100 bandı olabilir. Hatırlarsanız benim bir diğer teknik analizimde ise şöyle bir şey belirtmiştim. Hatta bulabilirsem hangisinde yaptım hatırlamıyorum ama KuCoin'de miydi? Evet, bakın. Benim yaptığım bir diğer teknik analizde fiyatın son bir düzeltme yapmadan önce 48.000 dolar seviyesine uğrama ihtimali artmaya başladığını söylemişim. Acaba böyle bir durum mu gerçekleşecek? Çünkü 48.000 bandında da bir de likidet bölgesi aslında, likidite bölgesi. Bu seviyeye gelip acaba Bitcoin'de aşağı yönlü bir düşüş mü gelecek? Bunu merakla bekliyorum aslında. Yani şimdi ne kadar şu an şunu söylesek de Bitcoin 45.000 bandını koruyup yukarı yönlü hareketler gerçekleştirse de Bitcoin acaba buradaki yükselişi 48.000 seviyesine sonlandırıp acaba aşağı yönlü bir düşüş mü gerçekleştirecek? Yani ETF'lerin onaylanmasına daha var. En azından bir haftalık bir süreç var. Belki bir günde veya iki günde bu seviyeye gelir. Bir haftada tamamen bir düşüş trendine girme ihtimali olabilir mi? Bunu da düşünmüyorum değil aslında. Bakalım neler göreceğiz. <clears throat> Şu an sabırla bir şekilde bekliyoruz. Bakalım neler bize gösterecek, hangi hareketleri göreceğiz. Hep beraber bunu bekliyor olacağız. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. <clears throat> Ethereum tarafına gelecek olursak, Ethereum tarafında da şu an içerisinde o da tekrardan kırılması gereken seviyeyi kırdı ama Bitcoin gibi beklenen hata gerçekleştiremediğini söyleyebiliriz. Bu seviyeyi kırmak da şu an içerisinde Ethereum'da bir şey bitmiş değil. Çünkü daha ne bir kapanış var ne de bir olumlu bir hareketi var. 2400 bandının üzerinde hızlı hareket, atak sağlayabilecek bir görünüm yok. O yüzden şu an içerisinde Ethereum tarafında biraz daha Dikkatli olmakta bence fayda var. Yani Bitcoin'e göre biraz daha riskli bir durumda olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yapının tam anlamıyla 2400 bandındaki destek direnç noktasını tam anlamıyla uzaklaşmış ve kırmış da değil. Yani bunun üzerinde daha kapanış bile gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. Bakalım neler olacak, bunu hep beraber göreceğiz. Ama Ethereum tarafında biraz daha ivme kazanması gerektiğini düşünüyoruz. Eğer bu seviyede kalmak istiyorsa ve bu seviyenin üzerinde hareketler devam ettirilecekse biraz daha hızlı ataklar, alımlar gerçekleştirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Yayınımızın da artık sonuna geldik. Yeni yılın ilk yayınını gerçekten güzel oldu. Güzel çektik. Umarım yeni yıl hep böyle gider. Hep güzel gelişmelerden, güzel durumlardan bahsederiz. Fiyat anlamında güzel şeylerden bahsederiz. Normal hayatta güzel şeylerden bahsederiz. Yani sıkıntıların olmadığı, olumsuzların olmadığı bir yıldan bir umut bekliyoruz aslında. Yeni bir yıl olmasını istiyoruz. Böyle mutlu bir yıl olmasını istiyoruz. Yani yeni yılın her günü umarım hep böyle güzel geçer. Hep istediğimiz gibi geçer diye düşünüyoruz. Neyse, lafı çok uzatmaya gerek yok. Zaten hepimizin dileği, umudu, beklentileri belli ve bu şekilde yaşamaya devam ve buna da gayret etmemiz gerekir. O yüzden buna yönelik çalışmalarımızı hızlı bir şekilde de gerçekleştirmemiz gerektiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Yayınımızı da artık bu şekilde sonlandırmış olalım dilerseniz. O yüzden bu yılın ilk yayınını bu şekilde çektik. Biraz da heyecanlıyım aslında. Çünkü yeni yılda çok büyük umutlarım, beklentilerim var her anlamda. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Yarınki yayında, yayınımızı, yeni yılın ikinci yayında yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.